Sen gitmedin mi daha? Bir de utanmadan öteberi yiyor. Fare gibi. Hırsız. Yalan mı? Değil. Yalan mı? Değil. Mezara koyup da gitti seni. Şimdi kıyam zamanı. Şimdi intikam. Aynı kandan bir düşman o. En can yakınından. Yalan mı? Değil. Yalan mı? Değil. Akşam oldu, kalk. Otel mi sandın sen burayı? Hadi.
Muhasebeci dolandırdı. Ev elden gitti. Doktor Alzheimer başlangıcısın dedi. İlaç verdi. Tek başına olmazmış. Hastaneye yatmam lazımmış ya da birilerinin bana bak.
Anlat anlat. Sanki ben bilmiyorum neyin ne olduğunu. Kimim ben he?
E ablamsın.
Ay onu demiyorum be. Kızım sağlıkçıyım ben, sağlıkçı. İğneciyim, hemşireyim. Bana mı anlatıyorsun sen bu hastalığı, illeti? Ömrüm boyunca bin türlüsünü gördüm ben.
Doktor bana gün be gün her şeyi unutacaksın dedi. Ondan kusura bakma.
Merak etme. Ben hiçbir şeyi unutmam.
<laughs> Şu haline bak. Sokak köpeği gibi. Sen bir starsın. O kurumuş orospunun artık yemeklerine mi kaldın?